Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de yeni bir gündeyiz. Ömer babayla beraber. Ömer de eline erik almış. Geçen Ali erik verirdi evlerinde. Erik yiyor. Bakkala gidiyoruz arkadaşlar. Ekmek falan alacağız. Babacan bugün süte doğru gitmiş. Kalan sütünü sürecekmiş. Ondan sonra annem de kursa doğru gitti. Yüksel'i okula koydu geldi Cansu. Biz de Ömer babayla dolaşıyoruz. Şimdi ekmek alacağız değil mi Ömer? Bir bay bay yap oğlum. Bir bay bay yap ablalarına, abilerine. <laughs> Canını yerim. Ömer de oturdu babasının yanına. Öbür arabayı koyduk dışarı arkadaşlar, çalgı arabamızı. Bakkaldan ekmek alıp geleceğiz. Ömer sana ne alalım ya bakkaldan?
Mama.
Mama alım sana da. Al, alım babam sana da mama alım.
Go.
Bugün arkadaşlar tesisatçı.
Go. Go. Hada. Go.
O kola istiyorum. Tamam, bir de sana link alalım.
Mama.
O Orçun gelecek arkadaşlar.
Mama.
Şey yapacağız. Ne o? Evin borularını yapacağız. Kalorifer şeysi için petek borularını falan yapacağız. Doğal gaz mı falan ne yapılıyorsa. Onları aldık arkadaşlar öbür yıldan. Duruyordu. Onlar bugün döşecek. Yarın da inşallah şapçılar gelecek. Şapını atacağız yerin. Ondan sonra bakalım kapılar mı olur ilerleyen zamanda.
Hada.
Şimdi değil ama.
Mama.
He, alacağım oğlum sana mam mamayla kola.
Mama. Go. Go. Go.
Tamam alın babam sana. Durum böyle dostlar. O zaman evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, tesisatçılarımız geldi. Yavaş yavaş başladılar kırmaya falan. Kenarlara şey yapılacak borular. Bir yönden de kumumuz geldi arkadaşlar. Şap kumu. Gel gel gel. İyi mi böyle? Biraz daha mı yanaşsaydık? Şuraya yanaşsak mıydık biraz daha?
Geldiğim zaman e, çok şey yapar. Kapıyı basar, kapıya zorladım olur.
Değil mi? Ha tamam o zaman. O zaman hiç gelme, böyle dursun. Normalde on üç ton aldık arkadaşlar. Şapçı abimiz de on beş ton şey yaptı dedi. Arabada da yirmi üç ton yedi yüz kilo varmış. Göz kararı dökeceğiz. Ardından kantara girdiğinde eksik ya da fazla ne döktüğümüz oradan belli olsun dedi. Biliyorsunuz biz İsmail abinin bütün malzemeleri beraber almıştık. Yani buradan almıştık. Kumunu, çimentosunu, pirketini. O da bizi kırmadı. <laughs> Lan Cansu da oradan çekim yapıp geliyormuş. <laughs> Hadi bakalım. Yani o da bizi hiç şey yapmadı hani ücretinde de olsun şeysinde biz de ona şey yapmadık.
Kapıya daha var mı demedim. Sağlarım biraz.
Tam da iyi ayarlamış. Olsa biraz daha gelseymişmiş. Çok kapıya şey olurmuşmuş. Yük basarmışmış. Var daha tele. Daha bayağı duruyor.
Hmm. Daha yapan fazlasını olsun.
Evet, daha çok. Şeyleri de arkadaşlar, boruları, bu doğalgaz için yapılan borularda kenarlara kırıp şey yapıyoruz. Nail Usta peteklere şey yapacağımız vakit kenarlardan şey yaparız. Yenikten su attırırız dedi. Ondan dolayı Orçun şu anda onları kırıyor yani. Borular ortada değil. Süpürgeli mali olmayacak. İyi bence İsmail abi herhalde da. yirmi yedi mi var diyordun? Sence?
Aşağı yukarı.
Değil mi?
Aynen.
Şimdi bir de daha indirirken ha oradaki dökülür şuradaki.
Aynen. Hasan çok az bir daha kıpayım kalsın bu şekilde değil mi?
He. Öyle edelim ya.
Aynen.
Durum böyle arkadaşlar. Bakalım kaç ton gelecekse İsmail abi şeye bakar artık. Evet arkadaşlar, borular çarptı olsun. Şimdi düzmeye başlayacak. Böyle kırdık arkadaşlar boruları. Borular oradan çıkacak. Ha, Fatma öğrenmiş bak. <laughs> Evet. Şu oranınki nasıl olacak Orçun, oraya başka mı gelecek?
Bir daha gelecek abi.
Oradan değil mi?
He.
Kombiyi de arkadaşlar şeye koyacağız, kombiyi mutfağın şu bölümüne koyacağız. Çünkü şurada dolap falan olacak için şu karşıda. Şuraya da koyacağız arkadaşlar kombiyi. Borular burada birikecek. Kombi de burada kalacak. Bunların da kalan yerleri Cansu süpürmüş arkadaşlar. En son beraber süpürdük ama biz gittikten sonra Cansu süpürmüş içeriler. Hatta şunları atılıp gelecek. Ben aşağı atacağım. Birini götürdüm attım. Şu kovalar var. Bunları görüyorsunuz. Yarın zaten şap gelecek. Düpdüz olacak her taraf. Şu borular falan altta kalacak arkadaşlar bu borular. Şap atılınca.
Tuttuğumuzu bırakacak.
<laughs> Durum böyle dostlar. Orçun Baba da acıktı. Şeker düşmüş, kan şekeri. Şimdi Uğur abi bekliyoruz. Yemek hazırladı ama Cansu okul temizliğine gitti arkadaşlar. Yüksel'in bugün temizliği şeysi varmış okulunun. Ondan dolayı dürüm yaptır da yiyelim abi dedi. Dürüm yaptırmaya gitti arkadaşlar. Gideceğim birazdan yapılıyor. Evdekilere de yaptıracağım. Hep beraber bugün döner yiyeceğiz. Arkadaşlar Orçun Baba iyice acıktı, duramıyor. <laughs> Boruyu şey yapsa da şöyle yeni bir daha borç ettik arkadaşlar.
O, o içeriden gitmeyecek mi Orçun bununki şu?
Ne abi?
O orada mı kalacak?
Onlar öylece kalacak.
Şey olmaz mı? Pa, pa, şey yapılırken, fayans yapılırken sıkıntı olmaz mı?
Hiçbir şey olmaz. Şuraya kadar çöp gelecek.
He. İyi tamam o zaman. Durum böyle arkadaşlar. Buranınki çekildi şöyle. Cansu da temizliği yapmış gelmiş.
Bura nasıl dolanıyor ya? Ben he, sınıf temizliğini yaptım. Bunlara da diyorum buralar temizli batırıyorsunuz diyorum. Mecbur batacak.
Ee, şu kapıyı da alalım oradan da yarın batmaz iş yaparken bunlar çıkar.
He.
Bugün, bugün burayı temizle. Ha?
Bir şey yok sana. Sana yok.
Dönerimiz de daha gelmedi arkadaşlar.
Vallahi bayılacağım.
Orçun bayılacak az sonra. Uğur abi bekliyor.
Kahvaltı hazırladım arkadaşlar. Bunlar yetişemediler.
Evet.
Yalan yalan yalan
<laughs> Hadi.
Vicdansız yalan yalan diyor.
Arkadaşlar bir saat, bir buçuk saat bunları bekledik gelecekler diye sabah.
Saat dörtte istiyoruz.
Abi ben dokuzda onda gelirim dedi bu arkadaş bana. Saat dokuz onu bekledik, on bire kadar bekledik, en sonunda dayanamadık kalan. Karnımızı doyurduk.
Aynen.
Buralarda da bir tane olacak arkadaşlar şey ısıtma şeysi. Petek bir tane olacak şöyle.
O tarafta mı olacaksın sen?
Ve camın yanında orada. Biri orada. Yatak odasının da şu karşıda olacak arkadaşlar şöyle.
Uygun tane.
Orada bir tane. Ufak ya buralar şey değil.
Orada aynen.
Bir salon değil.
Şey bile banyo yapmaması daha iyi.
He.
Bu tarafa o tarafa.
Orçun şuraya da koydun mu lan şeyi? İçeri mi koyacağım buraya? Şurada lavabo el şişesi bundan koyduk ya bir tane. Şuraya da arkadaşlar havluluk şeysi yaptırıyor şu köşeye.
Ne o?
Ha, burada da olacak. Doğalgaz gelecek şey.
Şöyle. Hmm.
Isıtma şeysi. Havlu, havlu burada kuracak havlu için de.
Petek.
Şuraya soruyorum bir de ebeveyn banyosunda iyi olur.
Oraya da olsun. Ben şu inşaat şeyi görmediğim için arkadaşlar. Bilmiyorum.
He.
<laughs> Siz ne deseniz o oluyor.
Şu içerideki diyorum. Buraya da bu şeyden koy mu? Şu havluluktan şuraya. Şu kenar, şu kenara bir yere. O havluluktan.
Ay nasıl sinirlendim.
Arkadaşlar dönerlerimizi yapıldı. Biz de acıktık bayağı. Biz de yiyeceğiz. Biz de aşağı deriz. Orçun da burada yesinler. Şöyle koyayla sigara. Döner aldım. Hani Orçun baba bitiremedin mi daha? Azıcık sıdalandırım arkadaşlar. Yarın şapçılar gelecek arkadaşlar. <laughs> Çifte kumrular burada. Güneşte, güneşte bulmuşsunuz siz.
Birazcık
Karnınız doyurun. Ben de gideyim de evde yiyeyim. Hadi bari size afiyet olsun.
Annem de orada Ömer babayla güneşleniyorlar. Arkadaşlar bizim dönerler de hazır. Şöyle Cansu da Ömer uyutuyormuş. Sen ne orada anne? Annem de eşyalar toplayıp geliyoruz askıdan. Telden askını iyi. Telden onlar topladı. Gel ekmeğini soğumadan ondan sonra döner gel.
Cansı gelsin öyle.
Hadi bak. Evet arkadaşlar. Patates doldurdum şöyle görüyorsunuz. Bir arabası. Kasadan, traktörün kasasında.
Dört gündür çeviriyor önce hayvanları.
Bundan verseydiniz iyi olurdu.
Cansıyla edemedik. Ne verimdik herhalde yapmıyor.
İyi, bir şey yok. Kasaya çıktım ben aşağıdan arabaya arabaya çektim ben öyle de doldur.
Vardı dolusu da ben de aşağıdan destek.
Ben yukarıdan ha?
Doldursak. Çok doldursak.
Doluya bir tane yarın yine doldururum aynı şekilde. Ben bunu bugün vereceğim. Şöyle arkadaşlar çamuru gitsin diye de yıkıyorum. Birazdan süzeceğim. Şöyle de kuva getirdim. Bunu da çarpalayayım içini. Bunu da inşaattan Cansu şey falan doldurmuşmuş. Fazlalık şeyleri. Onu da şimdi bunu da süzeceğim arkadaşlar. Şideceğim. Dolduracağım. Şeye götüreceğim. İneklere verip verip geleceğim. Boyanın şeyler çıkmaya başladı bak, yıkadım ya. Şöyle. İneklere iyi süt yapıyor arkadaşlar patates. Çok yarayışlı. Annem de orada oturuyor. Bıçak getirin iki tane de. Doğruyor.
Orada bebek arabasında şey var. Ömer'in şeysi. Getir altıma koymaz. Ha, burası soğuk. Çekti bayağı.
Ha. Gördüğünüz arkadaşlar bak suyu nasıl oldu?
Buraya koy hortumunu. Bak, hortumunu koy.
Çamuru süzülsün diye koydum.
Şuna suların suyuna koy da dolsun orada.
Tamam.
Ben de hırgül alacağım almadım.
He geçen baktım da şeyde gulaşta bulamadım. Öbür şey taraflara bakacağım.
Hırgül alan gibi de var mı? Suların birinde var diyor ya.
Olsun yatırım. Annemin soğanını da koyuyorsunuz arkadaşlar.
Vallahi yine de soğanımız oldu ha. Olmasa soğan yok diye alırsınız.
He. Buradan. Çöreğle yiyeceğim. Oruç da acayip canım işte orada. Kalan birkaç gün sonra bir yiyeyim arkadaşlar.
He vallahi değil.
Şunu şimdi süzeceğim arkadaşlar. Ondan sonra biraz dursun mu hemen?
Süzme süzme getir içinden alır alır der, çamuru gider güzel.
Tamam o zaman.
Sen buraya getir.
Tamam hadi bakalım. Hadi bakalım kızım. Can kızına. Ay kıza. Ay kızına can kıza. Patates doğradık arkadaşlar. Cansu da geldi. Birimiz temizledik. Birimiz yıkadık dirkene. İyice az da oldu. Sen de iyi bakalım hadi bakalım. Şöyle. Hı. Bunlar yiye dursunlar arkadaşlar. Ben bir daha doldururum gelin. Hı. Nasıl ses çıkarıyorlar. Süt deposu bunlar arkadaşlar. Patates verdiğinde sütü çoğaltıyorlar.
Arkadaşlar borcunu bitirdiler. Çayımızı da içtik beraber. Tatlı falan yapmış Cansu.
Tatlımızı da yedim.
He. Aslında daha aşağı saat falan bağlayacaklardı ama Perşembe günü abim gelecek, o gün beraber yaparım dedi.
Ne yapacak?
Şöyle şey elektrik saatini bağlayacağım. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Buraya bir tane petek koymuş. Şeylerin uçlarını da buraya ayarlamış. Şöyle görüyorsunuz.
Niye tüm uçlar buradasın? Niye tüm uçlar burada?
Burada oluyor. Burada dolap yapılacak.
Hmm.
Kombi bura konulacak. Şöyle arkadaşlar odanın birinden geçiyor. Öbürleri de buradan geçiyor şöyle. Buraya antre bir tane koydu arkadaşlar burayı ısıtması için. Ondan sonra
Hasan kombiyi diğer dolapların içine alamaz mıydı?
alınmaz öyle. Çocuk odasına bir tane kombi yukarıda iki kattan birinde duruyor. O hava silinecek dışarı. İçeride olmaz o. Bir tanesi buraya arkadaşlar. Şöyle. Bunlar ufak olduğu için buralara birer tane koydu. Parke yapıldığında arkadaşlar şöyle içinde kalacak burası şurası. Şurası az bir şey tamirat yapılacak. Ondan sonra
Altına şapta olunca camlarımız alçak gibi de geldi Hasan.
iyi, onu ayarladılar. Buraya bir tane arkadaşlar şöyle havlu falan şey yapmak için. Havluluk mu buna bir şey diyorlar ismini tam bilmiyorum da. Ondan sonra bir tanesi de buraya geliyor. Durum böyle arkadaşlar.
Yani şey hazır evimiz.
Şuraya da bir tane yapacak ama bura o hortum yetişmezdi. Bir de hiç ben de oraya hiç yapıldığını görmedim abi dedi. Orayı boş ver o zaman dedik. Öyleliğine şey hazır arkadaşlar şu anda. Buraya sadece şapatlı yani. Çimentoyu da getirdiler. Şöyle balkonun size onu da göstereyim. elli torbada çimento aldılar arkadaşlar. Çimentomuz da geldi.
Şimdi görmüyorum ya.
Kaydılar ya oraya. Şu aşağıya yapacaklar yere kaydılar. Şöyle görüyorsunuz çimentoyu da. İnşaata yeni başlayacak oldu arkadaşlar. Kum çimento gelince de.
Değil mi? <laughs>
Öbür sene böyleydi. Başladığımızda bir kum, çimento, pirket, şu bu. Bayağı yoğun bir zamandı, güzeldi ama bir o kadar da telaşlıydı.
Ee, diyorum ya kamyonlar geldikçe
Yarın şu balkon falan şap olunca iyi olur arkadaşlar. Ondan sonra şap oldum arkadaşlar fayansa, ondan sonra parke, parke en son iş ama fayans işimiz olacak ondan sonra nasip olursa. Fayanslar yapılınca da nasip olursa mutfak dolabıyla kapıyı yaptırırız. Bunlar yavaş yavaş elimizden geldiğince yapacağız arkadaşlar, durum böyle.
gidebildiğimiz yere kadar Allah'ın izniyle.
Evet. Bu sene bakarız, eğer durumlar iyi giderse iş güç belki de geçeriz ama iyi gitmezse bitmeden geçmeyi düşünmüyorum. Şu demirlikler, korkuluklar falan yapılacak.
Ben de öyle düşünüyorum.
Daha bayağı iş var, çok iş var.
Hı hı.
Durum böyle dostlar. O zaman biz patates doldurmaya.
Çocuklarımız var Hasan.
Şunlar da aşağı gidecek aslında bir tanesinde.
Duydun mu beni?
Sen şunu götür avrat. Bunu hafifmiş. Bunu sen götür.
Küçük çocuklarımız var diyorum. Burası güvenli olana kadar
He canım daha şey etmez.
idare, <clears throat> idare edilir.
Bunlar arkadaşlar aşağı dökecek.
Ondan sonra
Bunları ben biriktirdim de gücüm yetmedi aşağıya doğru.
şunları can biriktirmiş. Onları aşağıya gitsin. Şu olmazsa yarınki ustalara engel olmasın arkadaşlar. Şu merdivenler de falan aşağı inecek. Durum böyle dostlar. Durmak yok, yola devam.
Aynen öyle.
Evet değerli dostlar. Akşam oldu. Nail Usta günü oraya doğru gittim biraz. Ondan sonra kaynak işi vardı. Geçen kesmişlermiş çatı yapılırken. Onları kaynattım, ne ettim. Ardından Nail Usta'ya biraz şey aldık geldik. Ne o? Cücükler çıkmış. Kuluçkaya vermişmiş. Onları aldık geldik Ulaş'tan. Eve geldim. Annem oraya doğru geçtiler. Ben de oraya doğru gidiyorum. Bugün de günümüz böyle geçti. Yarın da inşallah şap işine uğraşacağız. Şap işini atacağız. Ustalar aradı. Sabah gelecekler yedi buçuk sekiz gibi. O zaman bugünlük de videomuz böyle olsun arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hasan Otuk'un kanalında kalın.